Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Bugün Bugatti'deyiz. Dubai'deki Bugatti showroom'undayız. Arkamda gördüğünüz yeni Bugatti Tourbillon. İnanılmaz bir makine. Bugün Bugatti bizi buraya davet etti. Yani şöyle söyleyeyim, işte Carwow, Shmee, işte Supercar Blondie'den sonra kardeşiniz de burada ve ilk defa bugün Tourbillon'u inceleyeceğiz. Manyak bir mühendislik harikası. Anlatacak o kadar çok şey var ki hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada Cem de burada. Abi Cem'cim, kardeşim yine sana çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Yani burada da beni yalnız bırakmadın.
Ne demek?
Sağ ol. Hemen sana veriyorum abi.
Her zaman. Her zaman. Sağ ol kardeşim.
Arkadaşlar aslında ben bu arabanın ta geçen sene esas o gizli tanıtımına gitmiştim. Çağırmışlardı. Fakat arabayla ilgili hiçbir şey paylaşamamıştık. Çektirmemişlerdi. Sadece araba bu olacak deyip göstermişler. Neyse şöyle anlatayım arkadaşlar. Tourbillon Bugatti'nin Veyron vardı. Chiron geldi. Chiron'dan sonra gelen otomobili Bugatti Tourbillon. Peki Tourbillon ne demek? Tourbillon bu saatlerde çok acayip mekanizmalar vardır. Saati çok böyle milisaniyelik, yani çok doğru bir şekilde saati göstermek için yapılan çok komplike bir mekanizmaya Tourbillon deniyor. İşte bu arabada da inanılmaz mekanizmalar, inanılmaz mühendislikler var ve şöyle bir şey var. Tourbillon saatler yüzlerce yıl devam edebiliyor ve Mate Rimac, yeni C E O'su Bugatti'nin ve yüzde elli bir sahibi diyor ki bu araba ben gittikten yüz sene sonra da burada olacak. Tamamen o düşünülerek yapılmış. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir çökelim, bir saygı duruşumuzu verelim. Bir kere şöyle bir şey var. Bu araba Chiron'un üstüne yapılmamış. Mate Rimac tamamen sıfırdan bir araba yapmış. Acayip bir adam. Çok genç, kırk iki yaşında falan olması lazım. Yani benden küçük. Rimac Nevera'yı ve bu Rimac elektrikli arabaları yapan manyak bir mühendis. Ve daha sonra gelip yüzde elli birini Bugatti'nin satın alıyor Volkswagen'de. Satın aldıktan sonra Bugatti diyor ki tamam abi, yeni arabanın dizaynı sizde ve diyorlar ki yeni Bugatti kesinlikle elektrik olmalı. Adam diyor ki abi Bugatti bambaşka arabalar yapıyor. Ben elektrikli araba yapmam. Zaten en iyisini yaptım. E, çok basit bir şekilde de o Nevera'nın üzerine bu arabayı klonlayabilirlerdi. Fakat klonlamıyorlar. O yüzden sıfırdan bir araba yapıyor. Ve yapması gereken ne var abi? Şöyle yanında bir kere göstereyim. Araba Chiron'dan daha büyük olamaz. Şöyle söyleyeyim, bu arabanın proporsiyonları Chiron'la aynı. Fakat şöyle bir şey var. Hemen motordan başlayalım. Gel Cem. Abi bugün biraz farklı yapalım. Mesela şu makine gördüğünüz gibi hemen söylüyorum. Eskiden neydi? W on altı dört turbo bin altı yüz beygirlik manyak bir şeydi. Artık V on altı abi. V on altı ve atmosferik. dokuz bin beş yüz devir çevirebiliyor. Yani G T üç R S'den daha fazla devir çevirebilen bir makine var burada. Ve şu anda motoru görüyorsunuz ve motor da açıkta duruyor. Şu gördüğünüz kapak değil, tamamen motor. İnanılmaz bir şey yani. Intake'leri falan orada görüyorsun. Şöyle bir sıkıntı var. Yani neden proporsiyonlardan bahsediyorum? Şimdi Chiron W on altı makine, W on altı çok daha kısa bir makine. Çünkü dörder silindir böyle şeyli şekilde duruyor. Offsetli şekilde duruyor. Daha ufak bir makine yapabiliyorsun. V on altı dediğin zaman iki tane sıralı sekizi düşün. Şöyle duruyor. Çok daha uzun. Gördüğün makine kırk santim daha büyük Chiron'un motorundan. Ayrıca üzerinde de üç tane elektrik motoru var. Motor orada, vites kutusu burada, elektrikli motor burada. Bir tanesi burada. Ve bu motordan ön tekerleklere kesinlikle güç gitmiyor. Yani bir drive shaft yok arabada. Ön lastiklere gücü sadece elektrikli motorlarla veriyor. Elektrikli motorlar yirmi dört bin devir çevirebilecek kapasitede, her biri dört yüz beygir üretebiliyor. Ama burada bin beygir V on altıdan alıyor. Elektrikli motorlardan da sekiz yüz beygir alıyor. Toplam gücü bin sekiz yüz beygir. Cem'in suratını görmeniz lazım. <laughs> Nasıl yani diyor.
bin sekiz yüz beygir abi. sıfır yüzü iki saniyenin altında olacak. Son sürette dört yüz kırk beş kilometre. Roket ya, yine adam imzasını atmış abi. Neyse. Dediğim gibi elektrik motor burada şeyin şanzımana bağlı duruyor orada ve o sadece motora destek veriyor. Buradaki öndeki de ön tekerlekleri çeviriyor. Şimdi abi önden devam edelim. Şimdi birinci konu proporsiyonlardı. İkinci konu da arabanın ağırlığı. Bugatti Chiron iki tonun altında, öyle düşünün. bin dokuz yüz doksan beş kilo. Bu arabayı da Bugatti diyor ki abi ne olursun diyor, arabayı büyütme, arabayı ağırlaştırma. Ve şu araba yine iki tonun altında. E bunu nasıl yapmışlar abi? Full karbon zaten. Karbon monokoğu var, karbon, her şeyi karbon zaten arabanın gördüğünüz. Ve de ne yapıyorlar abi? Mesela şimdi anlatayım. Yine buraya geri döndüm. Eskiden Chiron'dayken şurada bir radyatör var. Tamam mı arkadaşlar? Buradan giden hava o radyatörün üzerinden akıp arabanın altına giriyordu. Şimdi ne yapmışlar? Radyatörleri buraya, şuraya ve şuraya iki tane radyatör koymuşlar. Bunlar da açılı şekilde duruyor. Burada radyatörlere giren hava burada radyatörlerden geçip buradan dışarıya çıkıyor. Ondan sonra buraya ne koymuş abi? Buraya bir saklama alanı koymuş. Ön bagaj koymuş. Şöyle gösteriyorum. Bak abi buraya da bir saklama alanı koymuş. Eskiden bu saklama alanı yine burada vardı. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Radyatör direkt üzerinde olduğu için ısınıyordu. Mesela müşteri şikayetleri. Adam diyor ki abi benim ben oraya bavul koyuyorum, bavulum ısınıyor. Yani hani ne, ne bavulu koyuyorsa abi. Ama şimdi radyatörleri buraya aldıkları için ısınan hava genleşiyor. Tık buradan geçiyor. Burası daha serin kalıyor. Buraya bir plaka koymuşlar. Buraya istediğin şeyi yazdırabiliyorsun. Bak full karbon zaten görüyorsun. Harika duruyor. Ondan sonra geliyorum abi ışık tarafına. Bak şuna Bugatti Floating Lights, yani havada süzülen ışıklar diyor abi. Yani bak buradan bakarsan hakikaten şu ışıklar havada duruyor böyle. Niye? Çünkü yine aerodinamik açıdan havayı bunun altından alıyor abi. Buradan bak şu omuz kısmından geçirip arabadan bir kısmını dışarı alıyor. Bir kısmını da arabanın götünü yere basmak için kullanıyor. Aynı zamanda da pressure, yani orada hava daraldığı için bir hava basıncı da yaratıyor. Bak abi bunları da Bugatti Chiron'dan tanıyoruz. Yine dörtlü bir far koymuşlar. Gündüz ışıkları böyle. Sinyal olarak da bunlar yanıyor. Uzun kısalar hepsi burada duruyor. Komple yenilenmiş bir ön dizayn var. Fakat şöyle bir şey var. Bu dizaynı bir de Equipe Pur Sang diye bir performans paketi koymuşlar. Bak abi onu da ekranda göstereceğim. Bu Equipe Pur Sang'a gittiğin zaman öndeki at nalını şöyle değiştiriyor. Bak daha farklı bir dizayna geçiyor. Arka kanat değişiyor. Bunların hepsine bakacağız. Bak abi burada yeni jantlar geliyor. İşte ızgara değişiyor filan. Bu daha agresif duruyor. Yani yüzde ellisi bu arada alanların bunu hiç beğenmemiş. Bunu tercih etmiş. Olabilir. Tercih meselesidir. Sanki bu daha böyle elit duruyor ya. O konuda siz de bir yorum yapın. Neyse yine geliyorum. Yine bildiğimiz Chiron'da olan bu at nalı dizaynını korumuşlar. Bu Bugatti burada duruyor. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim abi. bin dokuz yüz otuzların Bugatti'leri elli yedi Atlantic olması lazım. O O araba, şimdi buraya koyuyorum, o araba ortadan ikiye birleştiriliyormuş. Yani arabanın yarısı burada, yarısı burada, tak. Ondan sonra civatalarla böyle arabayı birleştiriyorlarmış. O yüzden de o zamanki Bugatti'lerin ortasında böyle bir çizgi var. O yüzden de adamlar bu çizgiyi burada korumak için bak abi buraya klasik yine o Bugatti imza çizgisini koymuş abi. Buradan geliyor, üstünden Böyle arabanın kıçına kadar devam eden bir çizgi var. Onu da o zamanlara atıfta bulunmak için yapmışlar. Tek bir karbon silecek var. Zaten arabanın her yeri karbon olduğu için sileceği de bu şekilde yaptık diyor Materimax. Hem diyor oradaki çizgiyi takip ediyor, hem de diyor hafiflik için bir tane silecek kullandık diyor. Bu da çok güzel bir detay. Yanına devam edelim abi. Şimdi bunları ben, bu jantlar yeni ama bunlar biraz Mistral'deki jantlara benziyor. Çok harika jantlar var. Buradan geliyorum yine oradaki türbülanslı havayı buradan akıtmak için iki tane hava çıkışı yapmışlar. Milliyetçi baba buraya koymuş yine Fransız bayrağını. Oradan gelen türbülanslı hava bak buradan akıyor. Yandan devam ediyor. Yine motora taze havayı buradan besliyor. Bugatti'nin klasik şu C'si. Chiron'da da vardı bu. Klasik Bugatti C. yüz yıldır o C'yi her arabasında görüyorsunuz zaten. Arkaya geliyorsun. Acayip bir kalça. Acayip bir böyle kaslı. Çok kaslı duruyor araba. Bir de Cem mesela bak buradan baktığı zaman araba daha geniş duruyor değil mi abi? Bak sana da göstereyim. Ver abi.
Arkası daha geniş abi.
Değil mi? Bak hemen arkadaşlar şunu göstereceğim. Bak abi. Şuradan baktığın zaman araba daha böyle şişikten ufağa doğru gidiyor değil mi?
Evet.
Ama öyle değil.
Şey, Şahin gibi zaten.
Şahin gibi ama arabanın arka genişliğiyle ön genişliği aynı.
Evet. Doğru. Öyle mi?
Aynen. Buna Coca-Cola şişesi efekti diyor Materimax bir konuşmasında söylemiş. Arabanın arkası önünden daha geniş duruyor ama aslında aynı şeyde. Ve Şahin konusunda çok haklısın. Arkadaşlar şimdi arabayı dizayn ederken Şahinleri düşünmüşler. Şahin dalarken böyle şeyleri sokuyor ya, kanatları böyle vücuduna sokuyor, böyle dalıyor. Aynı şekildeki dizaynı almış Materimax ve o şekilde dizayn etmiş arabayı. Ve arabanın sürtünme katsayısı zaten çok düşük. Aynı zamanda önü de çok dar olduğu için işte o zaman zaten sürtünme katsayısı çarpı öndeki o genişlik arabanın aerodinamini veriyor zaten. Gel abi arkaya, anlatmaya devam edeyim. Bir tek şey söyleyeceğim abi. Şöyle gelelim. Bak arkası çok güzel. Tek bir böyle stop lambası yapmış. Orada bir Bugatti yazıyor filan. Harika gözüküyor ama şu bana başka bir markanın bir şeyini hatırlattı. Ama şimdi çok da o konuda yorum yapmak istemiyorum ama siz söyleyin. Siz onu gördünüz. Onu yorumlara söyleyin. Neyse onu çok üstünde durmuyorum ama yani bana bir hatırlattı. Bak burada yine omuzdan geçen hava demiştim ya, öndeki floating light'larda. O hava buradan gelip bak buradan çıkıyor. Şuradaki hava çıkışlarından dışarı çıkıyor. Çok manyak. Şu arka difüzörü göstermek istiyorum. Bu difüzöre biraz vakit ayıracağım şimdi abi. Mühendisliğin dibi. Bak bu difüzörü görüyor musun abi? Burada ne yok? Arka tampon yok abi. Normalde homologasyon gereği, güvenlik standartları gereği buraya tampon koyman lazım. Ya da plastik şeyler koyman lazım ki arkadan çarpma. Ne yapmışlar abi? Difüzöre entegre etmişler ve arabayı güvenlikten geçirmişler abi. Arabanın arka tamponu da bunlar. Ve yukarıda da durması gerekiyor onların. Yukarıda da duruyor. Ama nasıl yapmış abi? Bu arka difüzörü, bu karbon difüzörü. Abi şurada böyle gideceğim aşağıya. Ta koltukların oradan başlıyor bu difüzör. Böyle komple geliyor ve on bir dereceden daha fazla olamaz bu. Çünkü on bir dereceden fazla olursa difüzör işlevini yitiriyor. Hiç boka yaramıyor abi. Herif on bir derece açıyla getirmiş bunu. Ayrıca şimdi böyle duruyor ya arabanın altında. Motor da yatık duruyor abi. Herif motoru da şu şekilde ayarlamış. O da çok güzel detay yani. Dörtlü egzoz çıkışı var. Sesini bugün dinlemeyeceğiz. Onu diğer araba geldiği zaman dinleyeceğiz. Zaten daha dinleten yok. Bir videoda sesi var. Onu koyarım.
Yani dediğim gibi arkadaşlar bu Venturi tünelleri, bunlara Venturi tüneli deniyor. O şekilde dizayn edilmiş. Bir de orada arka süspansiyon kolunu da görüyorsun. O da açıkta duruyor. O da değişik güzel bir görüntü. Arkaya geldiğin zaman şimdi stop burada. Şurada da üçüncü stop lambasını koymuş adam. Böyle ta oradan buraya kadar geliyor. Üçüncü stop lambası da harika gözüküyor. Sonra şuradaki üç boyutlu bu stop lambasındaki ışıklar, bu Bugatti yazısı çok manyak. Siz orada sadece bir yazı görüyorsunuz ama şöyle baktığın zaman burada şöyle ledler var. Cem gösterelim mi abi? Bak görüyor musun? Böyle ledler var burada. Çok güzel. Buraya E B Ettore Bugatti logosunu da koymuş. Aynı zamanda da burada bir kanat var. Tamam mı? Bu kanat hep kapalı abi. Çünkü bu arabada aslında biliyorsunuz son sürat için kanada hiçbir ihtiyacın yok. Sadece air brake için kalkıyor. Bir de handling moda geçtiğin zaman, piste çıkardığın zaman o zaman kullanılıyor. Yoksa araba tamamen dört yüz kırk beş kilometre hıza çıkmak için yapılmış. Speed key de var üzerinde. Yani anahtarla açıyorsun son süratini. Öyle de bir şey. Şimdi süspansiyon demişken bir de abim yine mühendislik diyoruz ya, adamlar ön süspansiyon kollarını A I'ya dizayn ettirmişler. üç D printer'da basmışlar. Niye? Arabayı hafifletmek için. Şimdi onun buraya bulabilirsem bir görüntüsünü koyacağım. Süspansiyon kollarını A I'ya veriyor bir demir parçasını. Girecek yükleri söylüyor. İşte frenlemede, hı-, hızlanmada, şeyde olan yüklerin hepsini giriyor A I'ya. A I hesaplıyor. Senin şu parçaya ihtiyacın yok, bu parçaya ihtiyacın yok deyip tamamen organik bir şekilde ve organik bir tipte bu süspansiyon kollarını dizayn etmişler. Onları da buraya koyuyorum. Bu da manyak bir şey. Yani A I ile dizayn edilmiş, üç D printer'da basılmış bir araba aslında. Yani işte bu şekilde hafif tutuyorlar. Şimdi içine geçelim abi. Arabanın kapısını açmak işte bak buraya elini sokuyorsun abi. Bastığın zaman böyle kapı açılıyor. İnanılmaz gözüküyor. İlk defa bir Bugatti'de kelebek kapılar kullanılıyor. Dur abi şunu da açayım. Bunu da açtığın zaman bak görünüşe bak. İnanılmaz ya. Harika. Şimdi daha önceki Bugatti'lerde işte Veyron'da, Chiron'da filan kapı yana doğru açılıyordu. E bu bir eksikti abi. Yani öyle söyleyeyim ama şimdi kelebek kapılar var ve inanılmaz güzel gözüküyor. Ve ne yapmış Materimax? Gel abi şuradan göstereyim. Öf Cem. Abi inanılmaz değil mi ya? Yani şu detaya şimdi içine girip detaya bakacağız abi. Bu arada içine kimseye oturtmadılar ha. Carvalho da oturmadı. Hatta Süpercar Blondie de diyor ki aa diyor bugün diyor işte Bugatti diyor türbüyon yapacağız falan ama o içine oturmama izin vermediler diyor. Biz oturuyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Heh, ne yapmış abi? Elektrikli motor kullanmış kapılarda da. O da güzel bir detay. Yani çünkü işte diyor ki Materimax soğuk havada işte o gaz sıkışabiliyor, sıcak havada esneyebiliyor filan falan, kapılar bozuluyor diyor. Ben diyor elektrikli motor kullandım diyor. Enteresan, güzel. Bu arada arabanın fiyatı üç nokta altı milyon dolar. Chiron ilk çıktığında iki nokta sekiz filandı galiba ya da iki buçuktu. Bu üç nokta altı milyon dolara çıkıyor ama tabii opsiyonlarla beşe altıya istediğin şeye çıkabiliyorsun. Çünkü her türlü konfigürasyonu yapabiliyorsun. Şimdi dediğim gibi araba full karbon abi. Buradan hemen gözüme çarpan şeyleri söyleyeyim. Buraya saklama alanları koymuşlar. Koltuk ayarını kapıya gömmüş. Çok güzel detay. Cem bu arada hep ne diyoruz? Araba ne kokuyor abi?
Para kokuyor.
Para kokuyor.
Bu bayağı para kokuyor.
Zenginlik kokuyor ya hakikaten. İnanılmaz bir koku. Şöyle anlatayım hemen, bak şu gözünün önüne gelmişken. Şimdi ne dedik arkada? Ortada bir drive shaft yok. Eskiden burada vites kutusu konumlandırılmıştı. Bir de drive shaft vardı. Ön tekerlekler de çeviriyordu. Şimdi o drive shaft kalktığı için üzerinde yirmi beş kilowatt saatlik piller var. Pilleri adam buradan açılan yere koymuş. Fakat vites kutusunu buraya koymadığı için artık şoför ve yolcu çok daha yakın oturuyor ve içerisi Bugatti Chiron'la aynı alana sahip. Burada pilleri koymuş. yirmi beş kilowatt saat pili var. Sadece elektrik modda yetmiş kilometre menzili var. yüzde sıfırdan yüzde seksene kadar da yirmi dakikada şarj oluyor. Bu da güzel. Aynı zamanda araba kendi kendine şarj edebiliyor. Ayrıca plug-in hybrid. Şimdi geldiğin zaman tekrar koltuklardan bahsedeceğim. Koltuklar yukarı aşağıya, sırtta öne arkaya oynayabiliyor fakat koltuk öne geri gitmiyor. Pedallar size doğru geliyor. Yani bu şeyde diğer işte Ford G T'de falan da göstermiştik onu. Pedal sana doğru geliyor. Onun ayarı da var. Direksiyonla ilgili şimdi hemen gelelim abi. Bak Allah aşkına şuna bak. Orta sabit direksiyon oynuyor. Çok güzel detay değil mi ya? Yani ben bunu <laughs> görünce çok şaşırdım. Hakikaten acayip bir mühendislik, acayip bir detay. Hız göstergem var burada, devir göstergem var, kullandığın gücün göstergesi var. Orada da hem elektrikteki power, horsepower'ı gösteriyor, hem de motordaki, yani işte bin ise bin, içeride de bir tane ufak var, o da sekiz yüz. Burada devir göstergem ve hız göstergem var. Benzin deposu elektrik şarjını analog olarak gösteriyor. O da güzel. Ya ben bunları içeriden anlatayım Cem sana ya. Ben niye burada oturuyorum? Bir dakika içine bir oturayım abi. Değil mi? İçine oturmak daha mantıklı. Buraya Bugatti abi dijital detoks diyor. Yani nedir dijital detoks? Aslında arabada ekran yok. Şurada böyle dandirikten bir ekran var. Bu da niye? Normalde arabayı geri vitese taktığın zaman tak buradan bir ekran görüntü olması lazım. O kameraları göstermek için. Sırf onun için kullandıkları bir ekran var. Apple CarPlay ile Android Auto'da olacak bu arabada. Fakat normal şartlarda bu kapalı duruyor. Ne yapmış? Radyo ayarlarını buradan yapmış. Klimayı buradan ayarlıyorsun. Arabayı çalıştırmak için buna basıyorsun. Full elektrik olarak çalışıyor. Daha sonra araba çalıştıracaksan bu dışarı doğru geliyor. Onu da jikle gibi böyle çekiyorsun. Çektiğin zaman araba çalışıyor. Çok güzel detay. Cam açmaları buraya koymuş. Şuraya küçük bir vites kolu koymuş yani. Ama güzel bir bütünlük var. Laf etmeyeceğim. Bir bütünlük var. Işıkları buraya koymuş. Yine buradaki bak ışıklı C. Bunu da buraya koymuş. Sürücüyü ve yolcuyu tamamen ayırıyor. Çok manyak abi. Sürüş modlarını buradan seçiyorsun. Bu arada araba full elektrikli olarak çalışabiliyor. Sadece bin beygirlik V on altı makineyle çalışabiliyor. Kombine şekilde yani bin sekiz yüz beygir alabileceğin şeyle çalışıyor. Bir de jeneratör gibi çalışıp sırf pili şarj ettiği bir mod da var. Bu tarafta da sürüş modlarını ayarlıyorsunuz. Bu da harika bir detay. Klasik bir dikiz aynası koymuş abi. Öyle görüntülü, ekranlı mekranlı değil. Bak burada çok güzel bir dikiz aynası var ve buradan baktığın zaman arkadan motoru görüyorsun. O da çok güzel bir görüntü. Harika yani. Bayıldım abi arabaya. İnanılmaz. Bu arada bir detay daha söylüyorum. Arabanın içinde hiçbir plastik yok. Her şey ya böyle alüminyum, deri, plastik, hiçbir aksam yok. Tek plastik aksam şuradaki dörtlüler abi. Bunları plastik yapmak zorunda. Bak radyoyu da buradan açıyor.
Şöyle göstereyim. Bak abi bu da radyoyu açmak için. Ayrıca bak burada gördüğün şu, bu tamamen kristal camdan yapılmış. Bak bu cam abi ve bunun testini nasıl yapıyorlar biliyor musun? Dummy kafalar, bu çarpışma testlerinde kullandıkları robot şey bebekler var ya. Onları buraya belirli hızda atıyorlar ki bu cam kırılmasın diye. Kafa kırılacak mı diye bakmıyor abi. Cam kırılacak mı diye bakıyor. Buraya kafa atarak onu da o şekilde test etmişler ve kesinlikle kırılmıyor. Yani arkadaşlar söyleyeceğim o ki muhteşem bir araba. İnanılmaz bir araba. Gerçekten mühendisliğin sonu. Ben bayıldım. Arkadaşlar şimdi bu şov arabası. Bu şov arabası olduğu için hızlıca mühendisliğine detaylarına baktık. Gerçek arabalar bir sene sonra teslim olacak. Bir sene sonra teslim olduğunda inşallah çok daha detaylı, kullanımlı incelemesi de gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere.